Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah moralleriniz, keyifleriniz kat ve kat fazlasıyla düne göre daha fazladır. Dün de inşallah iyidir ama bugün ondan 15-20 kat daha fazladır inşallah. Dün sizlere Bitcoin ile alakalı bazı haberlerden bahsetmiştim. İşte Binance ve Kraken borsalarının Rus vatandaşlarına karşı bir yaptırım uygulama mevzuları dolaşıyordu. Bunlarla alakalı konuşmuştuk. Bugün de bu konuyla alakalı yeni bir haber gelirse bununla alakalı sizlere biliyorsunuz ne yapacaktık? Bir paylaşım yapacaktık. Evet, yeni bir haberimiz geldi ve bu haberle alakalı da sizlere söylememiz gereken daha farklı şeyler var. Videomuzun başına çok uzun süreli tutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Videomuza ışık hızıyla geçiş yapıyoruz. Sizler de ne yapacağınızı biliyorsunuz. Videoyu beğenin. Bak böyle bam diye koyun videoyu beğenin. Binance'la alakalı birçok fazla haber gelmeye başladı değerli arkadaşlar. Binance'ın açıklamayla alakalı. Bunu Twitter üzerinden de farklı farklı hesaplar üzerinden baktım. Gerek haber, yani kripto para haber siteleri üzerinden de doğruladım. Binance açıklamalarını da kontrol ettim. Şu an burada bu açık ama o açıklamaları ben hepsine teyidini ettim. Şimdi Binance'ın yapmış olduğu açıklama, Allah'ım erkeğim benim. <laughs> Dur, nerede o? Binance sözcüsünün yapmış olduğu açıklama şu değerli arkadaşlar. Milyonlarca masum kullanıcının hesaplarını tek taraflı olarak dondurmayacağız diyor. Bu da nedir? Çünkü kripto paranın doğasına aykırı bir olaydan dolayı olduğu için. Eğer bunu yaparlarsa zaten mantık çerçevesi içerisinde baktığımızda ne olmuş oluyor? İnsanların kripto paraya yönelmesinde ekstra farklı bir avantaj olmamış oluyor. Madem bu sistem bu şekilde yapılacaksa, madem Ruslara karşı, yani Rus vatandaşlarına veya Rus olan kim varsa bunlara karşı bir yaptırım uygulanacaksa, o zaman Binance'ın Ethereum'u da delist etmesi gerekiyor. Neden? Çünkü kurucusu bir Rus. Tabii ki de bunları yapabilirler mi? Yapamazlar. Neden yapamazlar? Çünkü olmaz. Eğer olursa çok büyük kullanıcı kaybederler ve hani elindeki kullanıcıyı da başka borsalara kaçırırlar. Grafik ekranımıza şöyle bir geldiğimizde sizlere bahsetmiş olduğumuz zaten buraların kırılımı geldi. Buralarda da sizlere zaten bazı olaylardan bahsetmiştim geçtiğimiz videolarda. Dilerseniz onları da izleyebilirsiniz. Asıl bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi şu: şimdiki hareketi ve şimdiki pozisyonu ne olabilir, nasıl bir hareket edebilir veya yeni haberlerin çıkmasıyla beraber hangi yolu izleyebiliriz. Şimdi ortada şöyle bir durum söz konusu. Güzel bir reddini yedi. Kaç binden yedi? 44 bin, 45 bin diyebiliriz hatta, aynen. 45 bin seviyelerinden güzel bir reddini yedi. Ciddi şekilde de bir satış baskısı yedi. Bu satış baskısını yemesinin en büyük başlı sebeplerinden bir tanesi şu. Şimdi Ruslar içeriye giriyor olabilir ve Rusya tarafında, Ukrayna tarafında kripto para olabilir, balinalar artıyor olabilir. Fakat şu dip seviyelerde, aşağı seviyelerde alan yatırımcı da ne yapması gerekiyor? Yukarı kısımlarda, yani üst artık direnç noktalarında satış vermesi gerekiyor. Karını alması gerekiyor. Yani bu tip ticaretin içerisine baktığınızda birileri alırken birileri de karlarını almaya çalışıyor. Şu an bu ince çizginin başlı sebeplerinden bir tanesinin bunun olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle bunun kararını, yani buranın red kararı da akşam işte kapanışta büyük bir yarım saat sonraki kapanış ve gece saat 11'deki kapanışlar var ya, 4 saatlik kapanışlar. Bunlar tam olarak bunun yönünü belirleyecek ama benim beklentim 41.700 yani şu seviyelerden tekrardan bir destek alıp kendini yukarı yönlü atmasını bekliyorum. Şu an için zaten belli başlı yatırımcıyı ciddi anlamda doyurdu. Güzel karlarını bıraktı bazı yatırımcılara. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir ya biz alamadık, biz zarardayız, biz böyleydi gibi yorumlar da yapabilir. Evet, sizlere de saygım sonsuz. Tüm zamanlarında mı artık nerede alındıysa bilinmiyor. Ama dediğim gibi hani şuralarda da aşağı kısımlarda da söylediğim gibi yedekte paranız olduğu sürece piyasa içerisinde sürekli aktif kalırsınız ve sürekli olarak yeni eklemeler yapabilirsiniz. Bu konuyla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.